Şimdi geldik en güzel anı, en güzel bakın. Şimdi en güzel an pul biberi. Oy yavrum oy. Bol bol ekliyorum, ekliyorum. Değerli dostlar, anneler, babalar, ebeler, dedeler, nineler, <laughs> yengeler, muhtarlar, azalar. Bugün, bugün elektronikçi kardeşler, bugün sizlere ütü tost var ya, şu Adana'dan çıkan bir marka. Onun böyle nasıl sağlıklı yapabiliriz diye düşündüm. Şu yavruların şu kursağından böyle faydalı bir şeyler nasıl geçebilir diye düşündüm. Böyle bir düzenek hazırladım. Bakın hadi Metoş'cum sen git. Abilerine bir bak bakalım ne yapıyorlarmış. Heh, şunu alayım bir saniye ben. Heh, bakın böyle bir <laughs> alışveriş yaptım diyelim. Domatesim, yerli domates, yumurtam köy yumurtası, sucuğum kasap sucuğu, tereyağım özel, kaşarım. Hepsi on numara. Şu da benim yaptığım videosunun linkini bak şuraya, şuraya koyayım. Şu da benim yaptığım pul biberi. Şimdi bugün sizlere ütü tost yapacağım. Şöyle bir başlangıç yapalım bakalım. Şu sucuğun önce biraz <laughs> şöyle bir tereyağı ekleyelim. Oy oy. Şunu sonra alalım. Oo. Şimdi şöyle. Var ya, mis gibi her şey içime sinecek şekilde. Her şey içime. Bıçağı da biraz küçük aldım. Böyle bu iş için <laughs> tam ideal. Hmm. Şöyle. Şimdi önce sucuğu bir ekleyelim bakalım. Sucuğum da. Bu sucuğun, yumurtanın videosunu videonun sonuna ekleyeceğim. Bu sucuğu, yumurtayı nereden aldım? Videonun en son kısmını ekleyeceğim. Oh. Şu ekmeğimi şöyle bir keseyim. Şöyle üç ekmek. Şimdi yumurtalarımı kırıyorum.
Biraz şöyle tuzumdan atayım. Oh. Biraz şimdi üzerine şöyle domateslerden ekliyorum. Oy kuzum oy. Oy yavrum oy. Bak tereyağları, domatesler, sucuklar. Şimdi geldik en güzel anı, en güzel bakın. Şimdi en güzel an pul biberi. Oy yavrum oy. Bol bol ekliyorum, ekliyorum. Oo. Oy kuzum. Şöyle bir bakalım. Heh, şimdi de ütümüzü bastırma zamanı geldi. Şimdi birini böyle <laughs> birini böyle domatesle yapacağım. Şuna da, şu yavruya da kaşar ekleyelim içerisine. Hmm.
Hı. Dostlar, dostlar. Oy yavrum. Oy kuzum, şu ütü tostumuz tamam. Bunu böyle alıyorum. Heh. Heh. Şimdi şu yavruyu şöyle çekelim. Muhteşem. Bu yavru tamam. Oho, bak bak bak. Bak bak. Uf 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 uf. Hmm. Şimdi servis kısmına artık geçiyorum. Hadi bakalım. Dostlar şimdi geldik en güzel zamanı. Ne zamanı Fehmi?
Tadım zamanı.
Tadım yeme zamanı. <laughs> Yiğit daha önce tost yedin mi hiç?
Hayır.
İlk olacak. Metoş sen yedin mi tost?
Yok.
Yok. Sana şöyle baban kendi elleriyle yaptığı. Bak sana başını veriyorum. En değerli. Kaşarlı mı istiyorsun? Domatesli mi sadece?
Sadece domates.
Tamam o zaman şöyle yapalım. Bunu alalım. Sana sadece domatesinden veriyorum. Mete sen bugün tadımcısın. Mete notları. Bak bakayım tadına. Nasıl olacak? Beğenecek misin? Sen Yiğit nasıl istiyorsun? Domates mi kaşar mı?
Ben şöyle, şöyle ikisinden de alayım.
Al sen kendin al hadi. Aferin sen de kendini al. Baba bugün kayınbabamla beraberiz. Süs biberlerini toplamışım baba. Zaten acı yaptım ha. Yok yok şaka. O <laughs> pul biber acı değildi. Ben de kendime bundan aldım. Bak yanında zararlı hiçbir şey yok. Kendi yaptığım tulum peynirim, yeşil zeytinim, tereyağım, her şeyim cıncık. Nasıl Mete Efendi? Hoşuna gitti mi?
Güzel.
Mete notları beğendi.
Bu arada helva koymuştum.
Yiğit yiyici. Bak bakalım. Nasıl?
Muhteşem.
Hmm. Vallahi dört dörtlük ya. Var mı hata? Acılık var mı? Sen yemen genelde acıyı Mete. Var mı acı? Yok. Dostlar, <laughs> şifa ile kalın. Bu zevklerden de mahrum kalmayın. Hmm. Dostlar, şimdi yumurtayı almaya geldik. Ne zaman yumurtladılar bu yumurtayı?
Günlük günlük yumurta.
Günlük yumurtluyorlar. Allah'ına kurban senin. Bak bak bak. Sepetin de kralmış ha. Kaç lira yumurta?
Günlük yumurta. Ben bir, bir birden veriyorum. Bir milyon.
Bir lira. Allah'ına kurban seni. Ver bana hepsini ver sepettekini. Burası Naipler Köyü. Benim köy bundan sonra. Oy kuzum oy. Heh.
Dur.
Heh, şimdi yumurtaları saman mı koydun dibine? Bak kırılmasın diye.
O ne ya? Bir tane küçücük bir şey var orada. Dur hele. Bu ne abi?
Onu da söyleyeceğim dur.
Horozun yumurtası mı yoksa bu?
Horoz değil, hayır. Ya hayvan yeni açılıyor ya.
Aa, küçücük.
Celfin. Celfin yumurtası.
Geldiğinde yeni başladı öyle küçük yumurta.
Bir tane versene bana onu. Aradaki farkı göstereyim.
Al, al.
Bak. Bir tane koy şunu yanına elime. Dur elime koy.
Küçük o. Hoş geldin.
Bak. <laughs> Bu ilk yumurtaları mı hayvanın daha?
İlk daha şey, celfin yumurtaları bunlar yumurta.
Celfin yumurtası. Şimdi <laughs> sucuk için de kasap Hayri'nin yerine geldik Salvaş'ta. Burada kasap sucuğu alacağım. Ustam kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ ol abi, sağ ol abi.
Bize iki kilo sucuk istiyoruz ama kasap sucuğu.
Tamam. Tamam abi.
Tamam. Sucuklar dana sucuğu mu?
Dana abi.
Kendiniz yapıyorsunuz.
Evet abi, kendimiz yapıyoruz.
Kendi baharatın. Kendi yetiştiriyor belki hayvanı da.
Evet abi. Evet abi, evet.
Harika vallahi. Bu eski sucuklardan zaten içeride bir koku var.
Evet. Evet abi.
Eski sucuğun kokusu var.
Evet abi.
Peki sana bir şey soracağım. Saçına boya vuruyor mu, vurmuyor mu?
Vuruyorum abi sana.
Allah'ına kurban senin. Bak ama yanlardan gelmiş zamanı.
<laughs> Evet abi.
Allah'ına kurban. İstiyorum bunlardan. Kaça kilosu?
elli beş lira.
elli beş lira. Güzel. Tereyağını almaya geldim. İmran abla merhaba.
Merhabalar.
Nasılsın canım?
İyiyim, siz iyisiniz.
Bu Araplar çok fena. Lezzet işi hep sizden soruluyor. Bak neler yapmış bak.
Aynen öyle.
Pul biberler.
Aynen.
Burada dolmalık biberler, zeytinyağları, nar ekşileri.
Doğal.
Zeytinyağı kaça kilosu?
otuz lira.
otuz. Tereyağı alacağım ben. Tereyağını böyle.
Tereyağın kilosunu söyleyeyim elli lira.
Heh. elli lira. Vallahi hiçbir şey değil.
Kendi kendi el emeğimiz, kendi ineklerimizden.
Oo. Heh.
E, memnuniyetimizi Akapı'dayım ben.
Ak kapıda yerin. Az.
Akapı son durak Cömert Paylardanım.
Heh. Tamam, ben seni imalathaneye de geleceğim inşallah.
Tamam, beklerim abim.
Oo, çok.